Emotional. I get emotional.
Hepinize selam arkadaşlar. otuz kutuda neler çıkar serimizin yeni videosuyla beraberiz. Bugün karakter paketleri kutusu açacağız. Ee, kutuyu açmadan önce gelin hep beraber içeriğine bir bakalım. Oyundaki hemen hemen tüm karakterler bu kutuda mevcut. Öncelikle onu belirteyim. En düşük on beş gün, en yüksekte yüz seksen günlük çıkma ihtimali var. Ee, öncelikle O G kırmızı ve mavi karakterleri bizi karşılıyor. Daha sonra Ateş Barut varmış. Azap Ezel, Barbaros, Yıldıray, Neon karakter paketi var. Saladin Raşit özel versiyon. Kuyruklu kurt yazmış. Bu hangisi oluyor tam bilmiyorum ama hayalet tarzında bir tane kurt var. O, o olabilir. Ee, Bionic karakterler varmış. Hacker yazmışlar. Askeri yazmışlar. Tetraver'in özel versiyonu var. Ruslan Kayle özel versiyonu var. onuncu yıl karakterleri var. Birinci nesil askeri karakterler var. Ramazan Neo ve V T K karakterleri burada mevcutmuş. Şimdi açınca daha iyi göreceğiz neler çıkacağını. Hem de görmemiz daha iyi olur. Şu an çoğunun bir bölümünü yani hatırlamıyorum hangi karakterler olduğunu. Bakalım O G karakteri gelecek mi bu arada? Evet. Öncelikle Ramazan, Neo, Raşit, Saladin'di sanırım. Özel versiyon. Karakter paketi geldi on beş günlük. Evet, ikinci kutumuzdan otuz günlük Barbaros Yıldıray seti geliyor. Bakalım özellikle yüz seksen günlük çıkarabilecek miyiz? Önceliğim bu. Ama tabii ki yüz seksen gün olarak O G kırmızı mavi çıkarsa orası apayrı olur. V T K karakterleri de geldi. Güzel ama ekipman sıkıntımız olacak. Onların ekipmanını bulmak sıkıntı. Hacker karakterler bunlarmış bu arada. Zin ve Leona. Kurtlarından bir farkı var mı hatırlamıyorum. Onları da deneriz ilerleyen zamanlarda. Tekrardan bir Yıldıray Barbaros geliyor on beş gün kupona. Yine V T K karakterleri geldi. Ekipman sıkıntımız var hocam ya. Ee, Saladin ve Raşit özel versiyon otuz gün kuponu. Güzel. Diriliş. Raşit ve Saladin'in dirilişi. on beş günlük daha hacker karakter seti geliyor. Nice. Ama şu an hep belli bir şeyin arasında dönüyormuşuz gibi geldi bana. Niye farklı bir şey gelmiyor hocam? Farklı bir şeyler bekliyorum. Barbaros Yıldıray geldi bir on beş gün daha. Ekstradan ne veriyor acaba? Ekstradan A K Peri olmasın. Güzel. Kutudan veriyormuş. Nice.
Ee, Saladin Raşit geldi. on beş gün daha. Abi şu an hep aynı yerde döndük. Farklı bir şeyler ver bize. Hah. Neon karakter paketi geldi bu sefer de. Yine ekipmanlı bir karakter. Ekipmanı tabii ki mevcut değil. Kutulardan çıkıyorsa tabii dizeriz ama çıkmıyor diye hatırlıyorum. otuz gün daha geldi. Güzel. Hackerlarımız geliyor hocam. Şu ana kadar en fazla otuz günlük çıkardık. Bir tane yüz seksen günlük aslında çıkması lazım otuz kutudan. Bakalım gelecek mi? Ee, robot karakterlerimiz uçan harita için gelmişti. Ruslan, Kayla. Orada bayağı oynamıştık ilk çıktığı zaman. Şu an güç bakımından çok ayakta duracak düzeyde değiller bence. Ee, Ramazan Neo paketi geldi yine. Saladin ile Raşit. Evet, farklı bir karakter seti daha geliyor. Birinci nesil askeri karakter seti otuz gün olarak geldi. Süre bakımından bayağı iyi. Şu kuyruklu kurtlardan vesaire de gelirse Bionic nasıl bir şeydi? Onu da görmek isterim. Ateş Barut da olur. Ateş Barut da merak ediyorum. Ya biliyorum aslında da dirilişi mi verecek, normal mi verecek onu merak ediyorum açıkçası. Bionic geldi. Evet. Bionic'e bir bakalım. Neyse en son envantere atıp iki tanesini, üç tanesini. Çünkü karakter slotu yok. Onu almadık daha. Öyle bakarız. Evet, kuyruklu kurtlar da geldi abi. Dediğim gibi hayalet olanlar. Güzel. Karakter kutumuz güzel hocam. Şu iki tane kutu çıktı sanırım. Onları envantere atalım da. Bir tane daha kuyruklu kurt geldi. Başta hiç bunlar gelmiyordu ama şu an iyi açıldık. Seni de alayım, gel bakalım. Ne geliyor? Tetrarin geldi, otuz günlük özel versiyonu. Robot karakterler diyebiliriz. Ninja da diyebiliriz. Bir tane daha kutu geldi sanırım. Evet, bir kutu daha geldi. Onu da atalım hızlıca. Bionic karakterlerden geldi. Kurdunun bir farkı var mı onu bilmiyorum işte. Onu merak ediyorum abi Bionic'te. Neon karakter seti otuz gün güzel. Ama ekipman ekipman yaktın bize. doksan gün Azap Ezel geliyor abi, doksan gün. En yüksek süre şu an doksan gün oldu çıkanlardan. Bakalım yüz seksen güne gidecek miyiz? on beş günlük geldi bu sefer Azap ile Ezel karakter setimiz.
Ramazan karakter paketi geldi abi. Bu hep on beş günlük geliyor. Yani on beş gününü geçtim, gelmesi de olur aslında o. Onun da gücü eskisi kadar güçlü değil. Karakter paketi askeri altmış gün olarak geldi. altmış günde sanırım ilk defa geliyor. Güzel. Ne veriyorsun bize bakalım. Yine Ramazan Neo karakter paketi geldi. Bir de kutu veriyor ekstradan. Bayram kutusu iki. What the fuck? Bu ne lan? <laughs> Bir dakika. Ben bu kutuyu ilk defa görüyorum. Bunu açarız. Ama bunu başka zaman açarız büyük ihtimal. Evet, çok aşağı indik. Şuradaymış. Bayram kutusu iki. Bayram kutusu bir de var o zaman abi, ikisi varsa. Mantıken. Bunlar bayramda gelmiş sanırım. Hiç oyunda görmedim ama zaten o süreçte oyuna çok girmiyordum büyük ihtimal. Evet, son kutumuzdan ne geliyor ona da bakalım. Evet, <laughs> şaşırtmadı, Ramazan Neo geldi. Ee, öncelikle bir şey karakterlere bakalım. Evet, biz çıkarmışız önceden de şunun kurdunu görebiliyoruz mu? Şuradan. Sanırım kurdu çok iyi bir şey değil. Askeriler böyleydi. Hediye kutusundan bir daha bakalım. Siz ikisin, ikiniz birbirinizden farklısınız abi. Sizi şey yapmayacağım. Burada bilmediğim, görmek istediğim siz varsınız abi, hackerlar. Diğerleri kalsın. Sizin kurdunuzu merak ettim. Kurdu bayağı şekil bu arada. Oyunda ekstra bir özelliği var mı kurdunun, onu merak ediyorum. Ama kurtları bayağı şekil. Burada kemiklerin falan çıkması hoş olmuş bayağı. Ben bunu bir oyunda denerim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bayram kutusunu ayrı bir video yaparım. Diğer kutuları da açtıktan sonra belki onlardan da bayram kutusu falan gelir. Öyle bir video çekebilirim. Ya da en son toplu bir video çekeceğim. Hem envanter videosu olacak, hem böyle farklı toplu kut-, en son çıkan kutuları böyle hepsini birlikte açtığım bir video tarzında bir şeyler olacak. Orada da çekebilirim. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Tekrardan söyledim büyük ihtimal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.